Merhaba arkadaşlar, WatchWolf'a hoş geldiniz. Bugün One Way to Life'ın yeni bir devlog'uyla karşınızdayım. Aslında bakarsanız bu devlogu geçen pazar günü çekmeyi planlamıştım ancak yetiştiremedim ve bugüne kaldı. Şimdi bu devlogda yeni yaptığım boss zombi, yani bu karşımızda gördüğümüz devasa zombi size tanıtacağım. Ben bu zombiyi diğer zombilerden daha farklı bir şekilde tasarladım. Sesi farklı, yürüyüşü farklı. Birazcık daha hani kendine has özellikleri var ve yaparken çok eğlendim. Oyunda güzel bir tat kattığını düşünüyorum. Umarım hem gelecekte oynarken hem de şimdi izlerken siz de bu zombiyi çok beğenirsiniz ve video izlerken de keyif alırsınız, eğlenirsiniz. Şimdi hızlıca anlatırsak bu zombimiz normal zombilere göre çok hantal bir zombi. Ama çok da güçlü bir zombi. Hani yakalanmanız zor ama yakalanırsanız sizi kesinlikle pişman eder. Şimdi size şöyle anlatayım. Normal bir zombi size vurduğu zaman 10 damage veriyor. Yani 10 hasar veriyor. Bu zombi ise bir vuruşundan size 40 hasar veriyor. Normal bir zombinin canı 100. Size geçen hafta tanıttığım boss zombinin canı 250. Bu zombinin canı ise 2000. Yani öldürmesi de oldukça zor. Normal bir zombi sizi 10 metreden görebilirken bu zombi sizi 15 metreden görebiliyor. Ve şimdi işin kötü tarafı, normal zombiler sizi gördükten sonra belli bir süre sonra sizin peşinizi bırakabiliyor. Yani araya duvar geliyor, sizde görüşü kesiliyor. İşte bir şekilde kaçabiliyorsunuz. Veya işte aranızdaki mesafe açıyorsunuz, sizi bırakıyor. Bu zombi sizi bir kere görürse bir daha bırakmıyor. Her zaman peşinizde. İşte tam bela olarak size yapışıyor. Yavaş ama sürekli peşinizde ve çok güçlü. Ve en son özelliğine de gelirsek, işte bu da en etkili özelliği. En başta gördüğünüz, yani videonun girişinde gördüğünüz zıplama saldırısını yapabiliyor. Bu da dikkatiniz dağınık olduğu zaman bir anda kafanıza ilerleyeceğini ve diğer zombilerle beraber hızlı bir şekilde sizi öldürebileceğini veya yüksek bir damage vereceğini, hasar verebileceği anlamına geliyor. Şimdi bir incelersek, şu an elimde oyunun en kötü silahı, başlangıç silahımız olan tabancamız var. Şimdi bir yaklaşayım. Şöyle yaklaştım. Bak, gördüğünüz gibi homurdandı ve üzerimize doğru yavaş yavaş geliyor. Ve atladı. Gördüğünüz gibi hani zorlamadan kaçabildim. Peki kaçamasaydım ne olurdu? Yani bunu çok abartmak istemedim. Çünkü çok abartırsam oyuncu oyundan soğutabilirim. Normal bir hasar ne veriyorsa düştüğü zaman da o hasarı veriyor. Yani 40 damage veriyor. Gördüğünüz gibi bu kadar canımız gitti. Belki oyunun ileriki şeyleri de bu düşmede bizim karakterin de verdiği tepkileri falan belki değiştirebilirim. Daha etkili görünmesi adına. Şimdi vuruşuna bakalım, normal vuruşuna. Şu şekilde geldim. Yanına geldiğimde gördüğünüz gibi böyle böyle ağır, hantal bir vuruşu var.
Yani kaçmak oldukça kolay. Gördüğünüz gibi vurursa ne oluyor? Bu şekilde. Yani bu demek oluyor ki bir tane daha vursa düşeceğiz. Şimdi bir dahakine de bir zombi üzerimize atlasın, bir ölelim. Ve onun da bir oyun hissini hissedin. Ve bir anda kafanıza indi ve öldünüz. Yani bence biraz dehşet verici ve hoş. Şimdi tekrardan başlayalım. Bu elimdeki silahla onu öldürmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olur. Genelde göğsünden vuracağım. Yani fazla hasar vermeyeceğim. Yani silahın normal hasarı neyse ona göre. Tabi arada kafasına da birkaç mermi yiyor eğildiği için. Gördüğünüz gibi zayıf. Ama şöyle düşünün. Mesela bir duvarın arkasındasınız. Aa, diğer zombiler çıktık. Bu hoş olmadı. Şunları bir öldürelim. Ya şimdi şöyle düşünün. Mesela sıkıştınız bir kenara veya işte arkanızda olduğunu görmediniz. Veya etrafınız o kadar kalabalık ki bu da yavaş yürüdüğü için dediniz ki ben bununla ilgilenmeyeyim. Bir şekilde uzaklaşayım. Hani diğerlerini öldürürüm, en son buna bakayım. Bu da arkanızdan sizin görmediğiniz bir yerden yürüyerek geldi ve bir anda kafanıza indi. İşte oyun size o anda bir şaşırtacak bir şok uğratacak. Yani benim bu zombideki asıl hedefim buydu. Yani sürekli sizi takip eden bir baskı. Hani kaçmanız gereken bir şey. Yani hızlıca öldürmeniz özellikle oyunun baş zamanlarında, erken zamanlarında kolay değil. Şimdi peki güçlü bir silahla girelim. Hani oyunun şu an için en güçlü silahı bu. Buna girdiğimiz zaman ne kadar dayanabiliyor? Yani açık söyleyeyim çok dayanamayacak. Şu an tarıyorum seri bir şekilde. Yani bir şarjörü bitirmeden öldürmüş oldum. Tabi bu silahla bu kadar kolay öldü ama yani bu silah zaten oyunun sonlarına doğru kazandığımız bir silah olduğu için o tür zamanlarda da hani bu bizim için tabii etkisiz bir zombi haline gelmeyecek. Yani ne yapacağım? Bundan birden fazla koyacağım veya birkaç zombiyi beraber, birkaç tane boss zombi beraber çıkartacağım işte veya etraftaki diğer zombi grupları daha kalabalık olacak ve hani yine bizim için ekstrem zorluklar oluşturacaklar. Bir de şöyle bir ortalama bir silahla girdiğimiz zaman nasıl bir sonuç veriyor buna bakalım. Yani oyunun farklı devrelerindeki farklı hissiyatlarını görelim. Tabi yine dediğim gibi etrafımızın kalabalık olduğunu düşünün. Yani gördüğünüz gibi birebir de çok bir başarılı değil. Bir tane vursun.
Biz devam edelim. Ve öldü. Umarım gördüklerinden memnun kalmışsınızdır. Bu boss zombi de bu şekildeydi. Bunun haricinde şu an başka boss zombiler yapmayı da planlıyorum. Oyun çeşitlilik ve renk katması açısından. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü bunu her zaman diyorum. Çünkü bu oyunun daha fazla kişiye ulaşabilmesi adına ve işte bu kanalı geliştirebilme adına çok önemli. Eğer beğendiyseniz dediğiniz gibi beğenilerinizi sakınmayın. Bir sonraki devlogda görüşmek üzere.